Diyor ki, iyi anlayın burayı. Evladım, gençlik zamanını ganimet bil. Bak hepiniz genç adamsınız. Gençlik zamanını ganimet bil. Bilhassa gençlik zamanında iki cihana, yani dünyaya ve ahirete ait işlerin dürüst olsun. Kıymetli kardeşlerim, yaşınız artık 40'a dayandığı zaman bazı şeyler anlıyorsunuz. Yoruluyorsun, elin ayağın tutmuyor, elin ayağın ağrıyor, kolun bacağın tutmuyor. Nefes nefese kalıyorsun. Bir bakıyorsun lan diyorsun lan ne oluyor bana? Rabbim hayırlı uzun ömür versin sizlere. Amin. O yaşlara geldiğiniz zaman hakikaten Hüseyin doğru söylüyormuş dersiniz. Ben de size diyorum ki hazır gençken, hazır sağlığınız, sıhhatiniz yerindeyken diyor ki dünyaya ve ahirete ait işlerin düzgün olsun, dürüst olsun. Yani dünyada da işlerini adam gibi yap. Mesela öğrenciysen adam gibi öğrenci ol. Çalışkan ol, dürüst ol. Çalışıyorsan, bir iş yerindeysen adam gibi çalış, dürüst çalış. Patronun malını çalma, zamanını çalma, işini çalma, parasını çalma. Ne buyuruyor Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam? Allah Celle Celaluhu'nun katında en sevgili olan tövbe eden gençlerdir. Niye tövbe eden gençler arkadaşlar? Çünkü insanlar gençlik zamanında kanı kaynar. Tabi. Gençsin oğlum, lan tövbe eder. Şeytan ne der? Bak mesela bazen kardeşleri görüyoruz. Sohbetlere gelen kardeşler sonradan bozuluyor. Niye bozuluyorlar? Oğlum diyor yaşında 15, 16, 17. Neyse 18. Bak diyor etrafına. Bak arkadaşlarına. Onlar da 18 yaşında. Ne namaz kılıyorlar, ne sohbete gidiyorlar, ne Kur'an okuyorlar. Onlar da yaşıyor oğlum ya. Lan namaz kılıyorsun, sohbete gidiyorsun. Yani bak ne güzel adamlar takılıyor. Arkadaşım namaz kılmak senin sokakta gezmene engel mi? Hayır. Namazını kıl, gez. Ama helal dairesinde. Namaz kıl, pikniğe git. Sana kimse haram dedi mi? Yok. Yüzmek sünnet mi? Sünnet. Ama kadın erkek karışık yerde değil. Güreşmek sünnet mi? Sünnet. Güreş. Ata binmek, ok atmak sünnet mi? Koşu yarışı sünnet. Bir sürü helal dairesi var kardeşim ya. Senin canın haram istiyorsa ne yapsın sana Allah Celle Celaluhu? Rabbim bizleri özgür yarattı mı? Yarattı. İplerimizi saldı mı? Saldı. Ama ecel geldiği zaman o ipleri çekecekler arkadaşlar. Lafımı yazın kenara. Kimin ne zaman öleceği belli değil. Bak Gazze'de her gün 3 yaşında, 5 yaşında, 10 yaşında çocuklar ölüyor. He? Geçen sene bugünlerde hangisi biliyordu öleceğini?
Allah aşkına soruyorum. Neredeyse 100 bin tane insan öldü orada. Hangisi biliyordu? Ölüm ne zaman gelecek belli değil. Ona göre hazırlık yap. Gençsin diye gençliğine güvenme. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Tövbe eden bir gencin cenazesi kabristana getirilince Allah Celle Celaluhu ey melekler, tövbe eden genç, iyi anlayın. Genç adam tövbe etmiş, günahlarına tövbe etmiş ama ölmüş. O kişinin diyor cenazesi kabristana geldi. Allah Celle Celaluhu meleklere vahyediyor. Diyor ki ey benim meleklerim, bu kabristandan, bak mezarlığın tamamından bahsediyor ha, iyi anlayın burayı. Bu kabristandan azabı kaldırın. Buraya tövbe eden bir genç getirildi. Onun olduğu yerdekilere azap etmeye haya ederim. Ve diyor o kabristandaki kabir azabı çekenlerin 40 gün diyor o tövbe eden gencin hatırına 40 gün azabı kaldırılır. Aman ya Rabbi ya. Onun diyor yanındakilere azap etmeye haya ederim diyor ya. 40 gün azap kalkması ne biliyor musun? Ya kabirde bir saniye dayanamazsın azaba. Bir saniye. Bir saniye dayanamazsın. Aman ya Rabbi ya. Dikkat et. Allah Celle Celaluhu ibadet eden genci meleklere gösteriyor. Ey benim meleklerim, bakın şu kuluma. Bakın bu genç benim için şehvetini terk ediyor. O benim nazarımda bir melek gibidir buyurdu. Allah Celle Celaluhu. Deylemi'de geçiyor. İyi anlayın kardeşler. Gençsiniz diye günahlara dalmayın. Etrafınızdaki herkes bozuk diye siz de bozuk olmayın. Bak sahabe efendilerimizin %90'ı gençti, genç. 16 yaşında, 15 yaşında koca ordunun başındalardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demedi bunlar genç, bunlar çocuk. Asıl dedi bunlarda cevher var. Yaşlıyı kim ne yapsın? Küçümsemek için konuşmuyorum. Genç enerjiktir, dinamiktir. Mesela ne derler arkadaşlar? Bu halı sahalarda da var mesela. Adamlar ne diyor? Ya diyor herifler diyor genç yaşta bizi perişan etti diyor ya. Ben bunu bazen arkadaşlar konuşurken diyaloglarında duyuyorum. Ya dün maç yaptık diyor. Ya diyor bizim diyor takım diyor hep 25-30 yaş diyor. Karşı takım diyor herifler diyor 18 yaşında canavar gibi bizi perişan ettiler diyor. Bak genç dinamik. Daha canlı olur. Peki o yaştayken en gücün kuvvetin yerindeyken en şehvet zamanda Allah'a dönersen Allah Celle Celaluhu ne diyor? Benim meleklerim. Siz bakın benim diyorum de bu kul melek gibidir. Şimdi cömert ve şunu okuyalım. Taberani'de geçiyor. Bir genç ilim ve ibadet içerisinde yetişir, olgunlaşırsa Allah Celle Celaluhu kıyamet günü ona 70 sıddık sevap verir.
Sıddık kimin lakabı? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Rabbim şefaatine nail eylesin, amin. 70 sıddık sevabı ya. 70 sıddık sevabı. Genç ibadet içinde yetişir ve olgunlaşırsa. Arkadaşlar bunun için hepinizin fırsatı var. Allah aşkına söylüyorum. Her cuma gelin şuraya. Başka ehli sünnet hocaların sohbetlerine gidin. Yetiştirin kendinizi. Buralarda olun. Buralarda ölün. Bu yolda olun. Bu yolda ölün. Mahşere çıktığın zaman hepimiz öleceğiz arkadaşlar. İlla ki öleceğiz. O mahşere çıktığımız zaman Rabbimiz Celle Celle desin ki işte benim has kulum bu ya. Gencim demedi, günahlara koşmadı, bana koştu. Rabbim nasip eylesin, amin. Amin. Cömert ve güzel ahlaklı bir genç Allah Celle Celaluhu katında. Bak bak, iyi anlayın. Cömert ve güzel ahlaklı bir genç. Hem cömert hem güzel ahlaklı hem genç. Allah katında kendisini ibadete vermiş, sürekli ibadet eden cimri ve kötü huylu ihtiyardan daha üstündür. Sadece cömert ve ahlaklı ama diğer tarafta cimri ama sırf ibadet ediyor. O daha üstündür. Rabbim nasip eylesin, amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.